Kampüsümüz çok güzel, eğitim binalarımız çok güzel. Fakat şöyle düşündük, engelli bireylerimize sadece eğitim değil, iş de sunalım, iş imkanları da sunalım. Bunun için örnek olacak bir SOGEP projesi geliştirdik. Taş ve gümüş takıya dönüşüyor, engeller kalkıyor. Burada taş ve gümüşü işleyip takı yapmak, bu projede engelli vatandaşlarımız, engelli öğrencilerimiz görev alıyorlar ve meslek öğreniyorlar. Yaklaşık 100 öğrenciye eğitim vereceğiz. 20 tanesine de ileri düzeyde eğitim vereceğiz. 8 tanesini ilk etapta istihdam edeceğiz. Lakin bu proje burada kalmayacak. Belki bir Avrupa Birliği projesine dönüşecek. Bittiği zaman da yine devam edeceğiz. Yani bu SOGEP'in desteğiyle, üniversitemizin desteğiyle kazanılan bu atölyeyi sadece bu proje süresinde değil, projeden sonra da yine eğitim vermeye, taş ve gümüşü işlemeye ve takıya dönüştürmeye devam edeceğiz. Bizim ilk intibalarımız satışla ilgili problemin olmadığı yönünde. Yeter ki üretelim, ürettikten sonra satış problemi yok. Çünkü biliyorsunuz, güzel işlenmiş bir taş, güzel işlenmiş bir gümüş alıcı buluyor. Bu ülkemiz bu alanda çok ileri, çok iyi. Dolayısıyla satış problemi yaşamayacağımızı düşünüyorum. Kütahya biliyorsunuz çiniyle, seramikle ünlü bir şehir. Bunun yanına ilave olarak takı ve gümüşü de koyacağız.
İstanbul'a 2021 9 Mart'ta gittim. 6 ay eğitim aldım bu taş kesme işiyle alakalı. Orada zamanında almış olduğum eğitimler neticesinde ustalık belgelerimi aldım. Arkadaşlarıma burada ustalık yaparak bu işi öğretmek için elimden geleni yapıyorum. Burası hem benim için bir gelir kaynağı oldu hem de arkadaşlarımız için gelir kaynağı oldu.
Engelliler açısından şöyle bir durum var. Tabii ki engelli diye gözüne baktığımız zaman biz o arkadaşlarımızı engelli olarak görmüyoruz. Arkadaşlarımız bizim diğer normal engelli demediğimiz sınıftaki insanlarla aynı seviyede. Tabii ama toplumda böyle bir maalesef ki bir izlenim, bir şey var. Bu proje onlar için bizim gözümüzde oldukları seviyede insanların gözünde de aynı şekilde geleceklerini düşünüyoruz. Çünkü arkadaşlar işte MS hastalarımız var, şeyler var. Fakat aynı normal sağlıklı insanların yapabildiği şeyleri yapıyorlar ve kendilerine de güvenleri geliyor ve bir şeyler imal ediyorlar.
Proje kapsamında tabii bu yaptığımız ürünler proje içerisinde satışı olacak. Bu satıştan istihdam olacak. Bu arkadaşlar bu yaptıkları ürünleri satabildiklerini gördükleri zaman daha da mutlu olacaklar. Böylece ben inanıyorum ki hayatlarında insanlara işte burada olduklarını, var olduklarını gösterebilecekler.
Projede yaklaşık olarak 2 senedir bu projeyle ilgileniyoruz. Bu hale getirebilmek için bayağı çaba sarf ettik. Projede engeller ne kadar süre oldu? 2-3 aydır eğitime devam ediyorlar. Tabii bunun sonucunda bir takım ürünler çıkıyor. Proje kapsamında ortaya çıkan ürünler yarı değerli süs taşları var. Bunlar kayaç halinde alıp işlenip takılara takılabilecek hale geliyor. Aynı zamanda gümüş işleme atölyemiz de var. Burada da bu ürettiğimiz taşları ya da gümüşleri, tasarımları, kendi yapacakları tasarımları bu atölyede çıkartacaklar. Bununla ilgili satışla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Bazı firmalarla görüştük. Alımlarla ilgili herhangi bir garanti verdiler. Yani bununla ilgili.